Aşağı aşağı. Getir. Alıp yol verirse de ver. Öyle kırıcı kıran. O kırılmış taşları kırıyor şu anda. Oldu. Bak yukarıdan söyle bugün 6 ton atacaklar. Buraya 4 ton attılar. Samsun'da yapılan şehir hastanemiz, Samsun Canik ilçesinde yapılan şehir hastanesi Atatürk Mahallesi'nde temel çalışmalarımız başlamıştır. Tam hızıyla devam ediyor. Allah izin verirse 24 ay sonra burada yeni bir şehir hastanesi doğacak. Mahallemize hiçbir zarar vermeden titiz bir şekilde Samsun'un aynası olacak burası yani. Şu anda çevre düzenlemesi ve temel çalışmaları dine patlatmayla beraber kazı çalışmaları devam etmektedir. Konteyneri, yatakhaneleri yapılıyor personellerin. Bütün tam temiz, titiz bir şekilde icra canlı, sağlıklı. Sıkıntı yok. Hastaneden memnunuz. Çevremize güzellik getireceğine de inanıyoruz. Ve yapan, emeğe geçen herkese de teşekkür ediyoruz.
Şu anda harfiyat çalışmaları, zemin düzenleme çalışmaları başladı. Çok kısa zamanda bunların bitip ondan sonra inşaata da başlanmasını bekliyoruz. 9 yataklı şehir hastanemiz hem Samsun'a hem bölgeye hem sağlık turizme katkısı olacak çok nitelikli, güzel bir hastane olacak. 9 yatağın içerisine baktığımızda 210 tane yoğun bakım yatağımız olacak. Bunlarla birlikte yanık yatağımız olacak, palyatif servis yataklarımız olacak, nitelikli özel doğum salonlarımız olacak. Bunlarla birlikte baktığımızda 40 tane ameliyathanesi olan ve ileri derecede teknik altyapıyla donatılmış bir hastane görmüş olacağız. Şehir hastanesi iki büyük kule şeklinde olmuş olacak. 4 kolu olan şekilde ve bu kolların her biri farklı hastaneler şeklinde. İşte onkoloji hastanesi, kalp damar cerrahisi hastanesi, nöroloji ortopedi hastanesi şeklinde detay olarak planlanmış olacak. Sağlık Bakanlığımızın imkanlarıyla yapılacak bu hastanemiz yeni teknoloji, yeni nesil bir hastane olmuş olacak. Dediğim gibi hem bölgemize hem ülkemize hem sağlık turizmi kapsamında bölge ülkelere de hizmet verecek bir konsepte planlanmış bir hastane.
Şu bölge, suyun olduğu bölge boydan boya kota girdi. Ahmet Bayır'ı bizim şeye girdik. Kontağa girdik. O yolun bu şekilde bitmemesi gerekiyor.
Şu kavşak o zaman şu tam dönme noktasının şeyine geliyor, oraya geliyor.
Dönme evet. Evet.